Önemli değil. Sen kendini ne zaman iyi hissedersen o zaman gideriz.
Bundan sonra iyi olacağımı hiç sanmıyorum.
Olacaksın. Önceleri öyle hissediyor insan. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. O boşluğun yerini senin için değerli olan başka bir şey doldurduğunda nefes alıp vermeye devam edeceksin. Konuşmaya başlayacaksın. Yemek yemeye, gülmeye. En azından yaşadığını biliyorsun. Geri döneceğini.
Hiç soru sormadı. Hiç şaşırmadı.
Patronun mudur nedir? O ne yediği belirsiz herif var ya. Sor bakayım ona, Sevim abla nerede? Ne diye gitti?
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum kızım. Ben senin gözünü açmaya çalışıyorum, gözünü.
Yoksa sen mi bir şey yaptın anneme? Bu da mı tuzak? Bana bak, eğer öyleyse...
Ne tuzağı ya? He? Ben ne yapacağım ki Sevim ablaya? Bunları da uydurmuyorum ayrıca. Bizzat kendi ağzından duydum. Gitmeden önce bana geldi. Her şeyi anlattı.
Nasıl yani? Ne anlattı sana?
Tehdit etmiş işte anneni. Niyeti ne bilmiyorum ama zaten gözüm hiç tutmamıştı bu herifi. Bir yamuk yapacağı belliydi yani. O it aynı belaları senin de başına açacak Zehra, göreceksin bak. Bu adam alçağın teki.
Tabii ya. Suçlu olduğunu bildiği için bu kadar ilgileniyor benimle. Ama anlamalıydım tavırlarından. Ya yüzüme baka baka yalan söyledi.
İlacı aldım abla.
Tamam canım. Yasemin benim hemen çıkmam lazım. Babam sana emanet, tamam mı? Bak bir şey olursa hemen ara beni.
İyi de sen nereye?
İşim var.
Ne işin var?